Sürgün Gaming kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümde Wittle Defender'ın oyununda kahraman çağırma yapacağız. İlk bölümde oyunla ilgili biraz genel tanıtım yaptım birinci bölümde. İkinci bölümde bir çağırma yapalım. Bakalım sizlerin şansına nasıl kahramanlar elde edeceğiz. Hemen şu üst sekmede ödül ön izlemesi var. Ona bakalım bakalım neler veriyormuş çağırmalarda. <clears throat> Destansı kahraman alma olasılığımız %2,5. Efsanevi kahraman yani sarı kahramanları alma olasılığımız %5,5. Epik kahraman mor kahramanlar %27. Sıradan kahramanlarda %65 olasılıkla elde edebiliyormuşuz arkadaşlar. Tabii ki de hedefimiz destansı, olmazsa efsanevi kahramanlar. Elimizde mevcut kahramanlar var. Elimizde olan kahramanlar çıkarsa şayet seviye yükseltme, yıldız yükseltme gibi işlemlerde de kullanabiliriz. Şurada da bakın 80 diyor, 20 tane daha açarsak garantili bir epik kahramanımız oluyor. Hadi bakalım lafı fazla uzatmadan başlayalım. İlk önce şu reklamlı kısımdan açalım hemen. Reklam tüketerek birer tanesini bir halledelim. Şimdi bir de ücretsiz çağrımız var. Onu da alalım hemen. Bu genelde birli çağırmalarda sıradan kartları atıyor. Şimdi gelelim en baba karta. Elimizde 40 tane parşömen var. Bu 40 parşömeni burada kullanacağız arkadaşlar. Şurada da bir hızlandırılmış çağırma diye bir sekme gelmiş. En sonunda bundan bir 5 tane hakkımızı kullanacağız. Destansı kahraman açabilir miyiz? Bakalım. Bunda da şu kahramanı veriyor. Bu da yeni çıkmış herhalde. Sadece bu çağırmaya özel veriyor. Haydi bakalım, lafı fazla uzatmadan şöyle ilk onlumuzu bir atalım. Hadi bir efsanevi kahraman. Oo, bir tane efsanevimiz var. Gece Baronu verdi. Süper. Bu kahraman elimizde yoktu. Gece Baronu'nu aldık. Diğerleri de zaten elimizde olan mevcut kahramanlar olduğu için Gece Baronumuzu hanemize alıyoruz. Çok güzel oluyor. Hemen ikinci onluyu açıyoruz. Bunda bir efsanevimiz yok. Sadece parça elde edebildik. Sıkıntı yok. Hemen üçüncü onlu çağrımızı yapalım şu şekilde. Hadi bir efsanevi. Bir efsanevi attı. Serafim attı. Olsun. Kahraman elimizde var. Yıldız yükseltmede kullanabiliriz. Son onlumuzu açıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım.
Yine bir vasat olsun. Bir taneyle kurtardık. Bir destansı aldık arkadaşlar. Şimdi bunlara elmas harcamayacağız. Elmasları nerede harcayacağımızı 3. bölümde size bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın garantili destansı diyor. Hadi bir tane garantili destansı şansımızı kullanalım. Bakalım ne verecek garantili destansı da. Oo, elimizde olmayan bir kahraman daha geldi. Kılıç ustası, savaşçı bir kahraman. Süper. Süper. Elimizde olmayan kahramanların gelmesi çok güzel. Bir de şurada elde edebildiğimiz bir parşömen miydi artık? Neydi bu? Hızlandırılmış kahraman çağırma bileti aldık. Şu an arkadaşlar elimizde 5 tane şey var. Neydi bunun adı ya? Hızlandırılmış kahraman çağırma biletimiz var. Haydi bakalım bunları tek tek kullanalım. Pek bir umudum yok ama şu kahramanımızı verirse, adı Lark'mış. Lark'ı alırsak bayağı bir şanslı olduğumuzu söyleyebilirim. Haydi bakalım. İlk çağırmada ne geldi? Sıradan bir kahraman. İkinci çağırmamızda haydi bakalım. O efsane verdi. Buz büyücüsü güzel. Güzel. Haydi bakalım üçüncü çağırmada. Yine bir sıradan verecek muhtemelen. Neyse olsun. Son iki parçamız kaldı. Şu bir Frankenstein'ı aldık. Ve son çağırmamızda umutsuzca destansı bekledik ama vermedi. Acemi Rahibi aldık arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bakalım hemen kahramanlarımıza. Bunun adı Vesper'di. Vesper ve Miyamoto'yu hanemize almış bulunmaktayız arkadaşlar. Diğer kahramanlarımızı da yıldız yükseltmekte kullanacağız. Çok güzel oldu. Çok sağlam bir çağırma yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın 3. bölümle tekrardan karşınızda olmak dileğiyle. Videoyu beğenirseniz, içerikleri beğenirseniz kanalı takip edip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.